Evet arkadaşlar, selam. Bugün sizlerle karşınızdayım tekrardan. Evet, burada ben oturuyorum işte. Benim oturduğum yer şurası. Dolunay Gündüz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk defa tabletimi dışarıya çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, daha yeni komşumuzla konuştum. İşte burası benim yer. Evet. Çok güzel. Şu an vallahi... Aa, şanslı! Arkadaşlar bakın kedime. Şanslı. Şanslı ne oldun kız? Şanslı. Arkadaşlara poz verir misin? Arkadaşlar bu benim kedim şanslı işte. Şu an bir şey gördü ama ne gördün? Nerede bu? Ha, buradaymış arkadaşlar. Bu arada bir şey size göstereyim. De aa, arkadaşlar şurada araba var. Aa, çok soğukmuş. Size yaptığımız kedi yuvalarını göstereyim. Yuvarı, yuvalarını. Bakın. Şunu biz yaptık. İçine şanslım geliyor böyle. İçinde de yorganlar var. Böyle giriyor içine. Böyle. Burada da böyle bir yuva var. İçinde de kasete koyduk. Ona bazen gidiyor. Bunları biz yaptık. Şunu biz yaptık. Şunu da bir tane komşumuz yapmış. İşte şurada da kuş yuvası var. Bugün sizlere kedileri tanıtacaktım. Lady, şanslı falan. Sadece şanslı geldi. Evet, burada. Hamile olduğu için burada da kedilerin su ve mama kapları var. Suları ağızlarına kadar dolu ama mamaları boş. İşte şanslım benim burada. Çok tatlı bir kedi. Şu an bir şeyden ürktü ama nereden ürktü bilmiyorum. Şurada da böyle mavi binalar var. Hava da böyle. Ben bu binada oturuyorum. Yeşil binada. Gördüğünüz gibi şurada da bir kamera var. Tableti düşüreceğim diye korkuyorum arkadaşlar. Ağacımız var. Böyle. Şanslı. Gel buraya. Arkadaşlar geriye bak. Adı Şanslı. Dört yavrusu vardı. Üçü öldü. Bir tane yavrusu kaldı. O da sarı renkte. Farkında mısınız? Bakın. Sarı, siyah, kahverengi renginde. Sarı, siyah, kahverengi. Bu yavruları bu renklerden aldı kendisini. Evet ama üçü öldü maalesef. Biri kaldı. Böyle. Böyle işte. Ben burada oturuyorum ve oturduğum yerde çok seviyorum. Rahat rahat bisiklet falan sürebiliyor. Şurada da öyle işte. Şurada da Parkımız var. Parka gitsem mi ki? Böyle şimdi böyle. Şu an takipçilerim görecek. Ama aa, şans Lady. Şanslım geldi işte yanıma. Lady'm de oldu. Lady. Pis, pis, pis. Arkadaşlar Lady'yi de buldum. Tabii o minnoş değilse. Genellikle ben minnoşla Lady'yi karıştırırım da ikisi de siyah renkli olduğu için. Lady misin? Evet o Lady. Değilmiş arkadaşlar, minnoşmuş. Tatlım. Tatlım. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar yüzüsünü? <laughs> Çok tatlı. Bu benim şanslım. İşte şimdi size parkı göstereceğim. Bu arada da minnoşun tam tamına dört yavrusu oldu. Öldüm artık. Ölmedim, hiçbir fikrim yok. Şansım bu benim. Böyle arkadaşlar, eğer böyle videolar çekmemi istiyorsanız, istiyorsanız yani çekebilirim. Yani hiç merak etmeyin, çekelim. Tabii kedi videoları. Şurada da parkımız var işte, gördüğünüz gibi. Durun yakınlaştırayım. Böyle. İşte. Şu an şanslı da ayağımla. <laughs> Ayağımla sürtünüyor. Ver pozitif enerjini kızım ver. Evet arkadaşlar, burada da böyle sarı bina var. Şanslı gel buraya. Adını bildiği için hemen bakıyor. Evet arkadaşlar, papatyayı bulamıyorum. Papatya nerede hiçbir fikrim yok. Şurada gördüğünüz gibi cam balkonda da şu. Ee, bakın bir, pardon bir, iki. İkinci katta da Sümeyye oturuyor. Evet. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.